Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Bugün 19 Ekim 2022 saat 19.30. Ben İnci Gül. İnci Gül'le ana haber başlıyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan Ankara'daki Muhtarlar Evi'nin açılışıyla 100 Muhtar Hizmet Binası temel atma törenine katılarak bir konuşma yaptı. Başkan Erdoğan, Türkiye nezdinde tüm muhtarların 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü tebrik etti.
Yönetim sistemimizin çelik çekirdeği olan muhtarlarımız hak ettikleri hizmetleri alabilmek için çok uzun yıllar beklemek zorunda kaldı. Bizden önce devletin de siyasetin de kapıları maalesef muhtarlarımıza kapalı durumdaydı.
Muhtarların Ankara'da gönül rahatlığıyla kalabilecekleri, merkezi konumuyla trafik sıkıntısı çekmeden tüm işlerini halledebilecekleri bir eve kavuştuklarını belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, Muhtarlar Evi'nin açılışının yanı sıra bugün ayrıca 100 muhtar hizmet binasının toplu temel atma törenini de gerçekleştirdiklerini kaydetti. Demokrasi piramidinin tabanı ile tavanı arasındaki engeller ortadan kalktıkça, bunun kazananının muhtarlarla beraber tüm Türkiye olduğunu ifade eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, muhtarlarımızla aramızda tesis ettiğimiz bu güçlü bağ, herhalde daha önce hiçbir siyasetçiye nasip olmamış büyük bir şereftir dedi.
Muhtarlarımızı aşağılayanlar, göbeğini kaşıyan adam dedikleri insanımızı da seneler boyunca yokluğa, yoksulluğa ve yasaklara mahkum ettiler. 2002'den itibaren millet iradesini her alanda güçlendirme hamlelerimizde demokrasinin adeta siz uç beyleri olan muhtarlarımızı da biz ihmal etmedik.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Adana Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği toplu açılış ve temel atma törenine katıldı. Törende konuşan Kılıçdaroğlu, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ı yaptığı hizmetlerden dolayı kutladı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Adana Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği toplu açılış ve temel atma törenine katıldı. Törende konuşan Kılıçdaroğlu, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ı yaptığı hizmetlerden dolayı kutladı. Kılıçdaroğlu, Adana bereketli bir yer.
Adana, yazarı, çizeri, sanatçısı ve alın teri döken emekçisiyle, fabrikalarıyla Türkiye ekonomisine ciddi katkı sağlıyor dedi.
Başkanımızın bilgisi dahilinde ring seferleri, sabah kahvaltı, akşam yemeği, öğrencilerimizin her türlü ihtiyaçları karşılanacak şekilde planlanmıştır. Şu an yanımızda Türkiye'nin her yerinden gelen gençlerimiz, öğrencilerimiz var. Şimdi bu gençlerimizle sözü vermek istiyorum, saygılarımla arz ediyorum.
Merhaba, öncelikle herkese merhaba. Ben İzmir'den geliyorum Adana'ya, ilk defa geliyorum. Zeydan Başkanımızın yaptığı bu hizmetten dolayı çok teşekkür ediyorum. Bizi vakıf yurtlarına, tarikat yurtlarına mecbur bırakmadığı için böyle güzel çalışmalar
Evet, bu arada hem temel
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve beraberindekiler Muhtarlar Günü dolayısıyla Anıtkabir'i ziyaret etti.
İçişleri Bakanı Soylu ve beraberindeki muhtarlar Aslanlı yoldan yürüyerek Atatürk'ün mozolesine geldi. Bakan Soylu'nun mozoleye çelenk bırakmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu. Daha sonra Misak-ı Milli Kulesi'ne geçen Soylu, Anıtkabir özel defterini imzaladı. İçişleri Bakanı Soylu deftere şunları yazdı.
Aziz Atatürk, her biri köklü devlet geleneğimizi temsil eden ve devletle milletin buluştuğu ilk kapı olan kıymetli muhtarlarımızın 19 Ekim Muhtarlar Günü vesilesiyle manevi huzurlarınızda bulunuyoruz. Aziz milletimize hizmet etmenin ilk adımının onun sesini daha çok duyabilmek, daha çok temas edebilmek, nabzını tutabilmek ve rehberliğinden istifade etmek olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bugün devletin ilk kapısı olan ve 50.285 kişilik dev bir hizmet ordusu haline gelen muhtarlarımızın değerini hatırlamak ve hatırlatmak, bu kurumun işlevselliğini arttırmak ve en önemlisi de muhtarlarımız için çağımıza uygun yeni bir anlayışı ortaya koymak maksadıyla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın destek ve öngörüleriyle 19 Ekim tarihini Muhtarlar Günü olarak ilan ettik. Zat halinizin omuz omuza mücadele ettiği muhtarlarımızın vatan müdafasında her zaman ön saflarda yer aldığı, Çanakkale'den Kurtuluş Savaşı'na, terörle mücadelemizden 15 Temmuz'a kadar her destanımızda paylarının bulunduğu, bütün vatandaşlarımızın bildiği ve tarihin kaydettiği bir gerçektir. Bu vesileyle kıymetli muhtarlarımızın Muhtarlar Günü'nü tebrik ediyor. Başta zat haliniz olmak üzere ebediyete intikal eden muhtarlarımızı manevi huzurlarınızda rahmet ve minnetle anıyorum.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü Bölgesel Kalkınma Dergisi tanıtım toplantısına katıldı.
Zamanlı Ar-Ge personeli sayısına baktığımızda 2002 yılında Türkiye'de tam zamanlı Ar-Ge alanında çalışan, istihdam edilen vatandaşlarımızın sayısı 29 bindi. Bugün geldiğimiz noktada 221 bin tam zamanlı araştırmacı ülkemizde emek harcıyor.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü Bölgesel Kalkınma Dergisi Tanıtım Toplantısı'na katıldı. Bakan Varank, AB nükleer enerjiyi temiz enerji kabul etmeye başladı diye konuştu. Ankara'da gerçekleşen toplantıda birçok konuya daha değinen Bakan Varank, AB yaptığımız çalışmaları takdir ediyor ifadesinde de bulundu.
Bugün bu derginin tanıtımını biraz sonra yapılacak paneli Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde gerçekleştiriyoruz. ODTÜ'ye de bu güzel ev sahipliği için çok teşekkür ediyorum. Tabii ben öğrenciyken bu salon yeni yapılmıştı. İlk defa kullanılmaya başlandı. Şimdi böyle bir salonda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın böyle güzel bir etkinliğine katılmak da bizim açımızdan gerçekten memnuniyet verici. Ben herkese saygılar sunuyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bartın'ın Amasra ilçesindeki maden ocağında yaşanan patlamada hayatını kaybeden işçilerden Murat Öztan'ın düğün hazırlığı yaptığı öğrenildi.
Baba Ali Öztan, AA muhabirine patlama yaşandığında evde yemekte olduklarını, haber alınca yola çıktıklarını anlattı. Sabah saatlerine kadar maden sahasında oğullarının sağ çıkmasını beklediklerini anlatan Öztan, sabaha karşı hastaneden Öztan'ın cenazesini teslim aldıklarını kaydetti. Sarıdere köyündeki mezarlığa oğullarını defnettiklerini dile getiren Öztan, şehit işçinin düğün sürecini gözyaşlarıyla anlattı. Sağ çıkacağı yönünde umutlarının son ana kadar olduğunu ifade eden anne Öztan, "Oğlumu sabaha kadar gelecek diye bekledim. Kapıya baktım, uçtum oraya kafeste geliyor diye. Eşim, 'Hadi gidelim buradan Murat ölmüş' dedi. Hastanelere gittik aramaya" şeklinde konuştu.
Hastaneye gittik. Çocuk filan yerinde. Çocuğumu buldum orada. Teslim aldım. Aldım çocuğumu geldim defnettim. Benim oğlum, nişanlı olan oğlumu 3 ay sonra 4 ay veya durumu düzelttikten sonra düğünü yapacaktım. Beyaz eşyasını aldım. Hepsi alındı. Düğünü bekliyorduk. Son konuşması eve geldik. Ailecek bir karar verdik. Düğün yapmak için. Düğün tarihini kendi ailecek biz, kendi ailemizle bekledim. O da nasip olmadı.
Fatih'te doğum günü kutlamasında çıkan silahlı kavgada 5 kişi yaralandı.
Fatih'te 2 yaşındaki kız çocuğu için düzenlenen doğum günü kutlamasında çıkan silahlı bıçaklı kavgada 5 kişi yaralandı. İskenderpaşa Mahallesi'nde dün gece saatlerinde bir düğün salonunda 2 yaşındaki kız çocuğu için doğum günü kutlaması yapıldı. Kutlamalar sırasında düğün salonunda iki grup arasında henüz belirlenemeyen nedenle tartışma çıktı. Büyüyen tartışma bıçaklı ve silahlı kavgaya dönüştü. Salondaki kavga dışarıda da devam etti. Olayda EU ve EY isimli kişiler silahla, ES, FS ve BU isimli kişiler de bıçakla çeşitli yerlerinden yaralandı. Kavgaya karışan şüpheliler polis ekipleri tarafından gözaltına alındı.
Islah projesi Bingöllü koyun yetiştiricisi kadınların verimli üretim yapmasını sağladı.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Halk Elinde Küçükbaş Hayvan Islahı Ülkesel Projesi'nden faydalanan Bingöllü Reyhan Morkoyun ve Zeliha Karlı, aldıkları eğitim ve desteklerle profesyonel üreticilik yapıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nca hayata geçirilen Halk Elinde Küçükbaş Hayvan Islahı Ülkesel Projesi kapsamında 2011 yılında Bingöl Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği'nce Mor Karaman Koyunu Halk Elinde Islahı Projesi uygulandı. Projeden yararlanan Reyhan Morkoyun ve Zeliha Karlı, akademisyenler ve alanında uzman teknik personelden seminer ile sahada koyunların bakımı ve hastalıklarla mücadelesine yönelik eğitim aldı.
Teknik elemanlarımız, birliğimiz, Tarım İl ve Müdürlüğümüz her zaman bize destek veriyor. Seminerlerle birlikte biz kuzuları görüyoruz. Onun için de daha profesyonel bir şekilde koyun yetiştiriciliğini yapıyoruz.
İnsanlar şu an şehirlerde, klima altında, evlerinde sıcak oturuyorlar. Biz 2000 rakımlarda hayvanlara, koyunlara, onların arkalarında dolaşıyoruz, sağım yapıyoruz. Dolayısıyla şu anda da devletimizden bir yardım bekliyoruz. Yani bir destek vermelerini istiyoruz kadınlara. Biz yani girişimci kadınlarız. Bize destek verilmesini istiyoruz.
Amerika Birleşik Devletleri'nde kulak ameliyatı olan 4 yaşındaki Alperen sağlığına kavuştu. Anne Funda Çelik, "Alperen artık kendi yaşıtları gibi bir çocuk. Kendi yaşıtları gibi kulaklara sahip ve duyabiliyor" dedi.
Abiye de dön bak.
Minnoş da korkuyor ya.
Evet. Bak, bak anneciğim, arkanı dön.
Hadi dön bize bir göster bakalım.
İzmir'de kulakları kapalı doğan ve düzenlenen yardım kampanyasında elde edilen gelirle ikinci kez gittiği ABD'de geçirdiği operasyonla sağ kulağı da açılan Funda Köksal Çelik çiftinin 4 yaşındaki oğulları Alperen Çelik, sağlığa kavuşmasının ardından İzmir'e döndü.
Da öpeyim.
Tamam. Gitsem gitsem, okyanusu keşfetsem. Balık ama sekiz kollu kim vardı?
İsparit.
Ahtapot. <laughs> Ne yapmış ahtapot anneciğim burada?
Ahtapot burada.
Anne Funda Çelik, Bornova ilçesindeki evlerinde gazetecilere yaptığı açıklamada, Alperen'in ameliyatının Türkiye'de yapılamaması nedeniyle tedaviyi yurt dışında aradıklarını belirtti.
Alperen artık anne şeklinde büyük büyük böyle uzun uzun cümleler, heceler, artık onları kullanmaya başladı. Ve kitap okuyoruz onunla beraber, dinliyor. Çok hafızası kuvvetli bir çocuk. Duyduğunu anında kapıyor. Ve şu var, hani mesela diyor ki çiçeğin sesi var mı? Onu duymuyorum diyor. Gerçekten karıncaydı mesela gitmeden önce. Ama şu an soruyor ki çiçeğin sesi var mı? Böyle bir ilerlememiz var. Artık cihazsız bir şekildeyiz.
Marmara Denizi'nde Poyraz'ın etkisini kaybetmesiyle deniz ulaşımı normale döndü.
Marmara Denizi'nde Poyraz'ın etkisini yitirmesiyle Tekirdağ açıklarında bekleyen şilep ve tankerler rotalarına devam etti.
Bölgede bir süredir devam eden ve hızı zaman zaman saatte 50 kilometreye ulaşan rüzgarın etkisini kaybetmesiyle deniz ulaşımı normale döndü. Tekirdağ açıklarında demirli yerli ve yabancı bandıralı 12 şilep ve tanker rotalarında hareket etti. Poyraz nedeniyle denize açılamayan küçük tekne balıkçıları da havanın düzelmesiyle bugün ava çıkacak. Tekirdağ Süleymanpaşa Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı İbrahim Pehlivanoğlu, AA muhabirine rüzgarın etkisini kaybetmesiyle balıkçıların zorunlu paydosunun sona erdiğini söyledi. Pehlivanoğlu, gerekli hazırlıklarını yapan balıkçıların denizde nasiplerini aramaya başlayacağını kaydetti.
Sahipsiz hayvanlar için Türkiye'yi gezen oyuncu ve hayvan hakları savunucusu Semih İdigül, gittiği yerlerde yaptığı gösterilerle çocuklara hayvan sevgisini aşılamaya çalışıyor.
Sahipsiz hayvanlar için 10 yıl önce çıktığı yolda önce ülke genelindeki barınakları gezip yerel yöneticilerle bir araya geldi. Bir süre sonra hayvan sevgisinin küçük yaşta başlayacağını düşünerek ortaokul ve liselerde seminerler vermeye başlayan İdigül, Kastamonu'da da çocuklarla buluştu. Okullar ve alışveriş merkezlerinde sahipsiz hayvanların yaşadığı zorluklara işaret eden İdigül, AA muhabirine "Eğer bu hayvanların bir hakkı varsa bunu Türkiye'ye yayacağım" diyerek çıktığı yolculuğunu anlattı.
Motosikletle çıktığımda motosikletle 55 bin kilometre yol yaptım. Bakın bunun çoğu hayvan hakları içindir. Yani 40 binden fazlası. Ondan sonra ufak bir panelvan arabamız vardı. Hatta daha öncelerde bir damla yaşam aracımız vardı. Onunla neredeyse 100-150 bin kilometre yol yaptım. Ve ondan sonra kendim aldım bir yine öyle bir ufak panelvan. Yine onun giydirmelerini yaptım, yine dolaştım. Onunla da belki 200 bine yakın bir kilometre yaptım.
Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü Afrika Bölge Temsilcisi Abebe Haile-Gabriel, gıda sorununun her geçen gün arttığını belirterek dünya genelinde krizden en fazla etkilenen bölgenin Afrika kıtası olduğunu söyledi.
You mentioned already Ethiopia, Somalia, and Kenya.
Dünyada gıda krizinden en fazla etkilenen bölgenin Afrika olduğunu belirten Haile-Gabriel, Afrika'da birçok ülke tarihin farklı zamanlarında gıda sorunuyla yüzleşti. Afrika ülkelerinin büyük kısmı bu krizden etkileniyor diyebilirim ifadesini kullandı. Haile-Gabriel, özellikle Sahra altı Afrika ülkelerinin zor durumda olduğunu vurgulayarak Afrika Boynuzu, Sahel, Orta Afrika ülkeleri ve bazı ada ülkelerinin de gıda sorunuyla mücadele ettiğini dile getirdi.
Country was spared from the vulnerability of the risk of shocks. Even the North African countries normally.
İran'ın Basra Körfezi'ndeki Kiş Adası 14. Uluslararası Yatırım Fuarı'yla 9. Uluslararası Borsa, Banka, Sigorta ve Özelleştirme Fuarı'na ev sahipliği yapıyor.
Kişinvex 2022 çerçevesinde banka, sigorta, borsa, taşımacılık ve birçok özel sektör şirketi ile yatırımcılar çeşitli görüşmeler yapıp fuar alanında ürünlerini ve projelerini sergiliyor. Yatırımcılar ile iş insanlarını bir araya getiren 3 günlük organizasyon kapsamında ayrıca 20'ye yakın konferans ve seminer düzenlendi. Uluslararası firmaların yanı sıra birçok yatırımcı ve sektöre ilgi duyanlar konferanslara ve fuara ilgi gösterdi.
Mevsimlik tarım işçisi Yasin Kaçıran, Balkan Şampiyonası'nda altın madalya aldı. Ailesine maddi destek sağlamak amacıyla mevsimlik tarım işçisi olarak da çalışan Şanlıurfalı genç sporcu, 5. Açık Balkan Wushu Kung Fu Şampiyonası'nda altın madalya kazanarak sevenlerini gururlandırdı.
Şanlıurfa'da ailesine maddi destek sağlamak için mevsimlik tarım işçiliği yapan 18 yaşındaki Yasin Kaçıran, 5. Açık Balkan Wushu Kung Fu Şampiyonası'nda altın madalya kazanma başarısı gösterdi. Küçük yaşta izlediği Uzak Doğu filmlerinin etkisiyle dövüş sporlarına merak duyan Yasin, ilçede açılan özel kurslara giderek Wushu Kung Fu ile tanıştı. Daha sonra Siverek Belediyesi ve Halk Eğitim Müdürlüğü işbirliğince ücretsiz düzenlenen kursa katılan Yasin Kaçıran, kısa sürede sevdiği bir spor dalında gelişimini başardı.
Öndesin hadi, öndesin, devam. Devam et böyle, öndesin.
3 ay önce Balkan Şampiyonası olmadan önce mevsimlik işte çalışıyordum. Evet, Soner Hocam beni arayıp Balkan Şampiyonası'ndan haberdar edip oradan Balkan Şampiyonası için işimi bırakıp geldim. Burada 3 ay boyunca sıkı bir antrenman geçirdim.
Değerli izleyenlerimiz, bu haberle ana haberimizi sonlandırıyoruz. İyi akşamlar diliyorum.